Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir meme'in dansıyla karşınızdayız. Evet. Evet, bunu Faviso kanalında bulabilirsiniz. Faviso kanalında bulun ki bunları izleyin. Tabii ben de izlemeyin çünkü ben biliyorum çok konuşuyorum. Evet, dur bir dakika. Evet tamam, bu mu? Boş ver.
Subscribe.
Evet, buna abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir şey yapıyor, evet. Yiyor. Tabii onlar biraz açlığın var senin. Yemek. Hmm. Orada yemek varmış. Oraya gidiyor. Denizin ortasında. Şurada yemek var. Orada bak. Şurada görebiliyorsanız. Ne oluyor da? Oha. Kardeşim o ne lan? Zombi tuzak kurmuş. Aa, ne oluyor lan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu? Bir şey yapıyor ama. Aa. Aa, çizdi lan. Ne, ne yaptı ki? Makas yapmış. Ona lan. O zombiyi bitirecek misin? Yalnız ona lan öyle. Kaç kaç kaç, evine kaybedecek salak. Ay hemen yap, hemen yap. Eyvah. Hızlı koşuyor. O da senden hızlı koşuyor. Sen nasıl kendini? Dat da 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 da. Ben de hızlı koşuyor. Tam nasıl? O gene bir şeyler yapıyor. O bir, bir ev. Neyse, eve niye gitmiyorsun? Tabii eve ihtiyacın yok. Her zaman ölüyorsun ki zaten. O bu ne? Bir şey var diyor ama. Parantez içinde bir şey yazılmış. Tabii benim İngilizcem zayıf. <laughs> Kılamıyor ama bunu kılabiliyor ha. Güzel. Bunları kırıyor. Ne yapacaksın ki? Bunlarla belki bir ev yapacaktı. Ona lan. Bismillah. E ben de diyorum ki içimden yani. Bir şey yok, bunu söylediler ki. Ben de diyorum ki ona lan. Ha, gene bir şey yiyor. Tabii bu tabii onu yediği şey Minecraft sağlıklıdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Aa, yemek. Tabii karnına aşağıya baksana yemek. Yemeği al çabuk. Öleceksin. Ölsen bile yemeği almak zorundasın. Ama açsın. Açsın ama bak açsın. Ne yani, yolda mı yemek var? Ot mu yiyeceksin? Allah. O yemeği almaya gitmeliydin kardeşim. Biz sana ne dedik? Tayful Özgür kanalı sana ne dediyse onu yapacaksın. Evet, gene suda.
Ne yapıyorsun? Kesin bu işin sonunda bir şeyler çıkacak. Şu an dalıyor. Ne oldu? Aa, suda nefes alabiliyormuş. Suda nefes al. Oy! Elmas çıktı. O çocuğun elması çıktı bildiğin ya. Ali hadi elması. Do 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 do. Orada zombi yok işareti koymuş. Orada isim etiketi var. Creeper avcısı. Ya da Creeper avcısı. Anti Creeper. An He antivirüs de oluyor ya, anti Creeper diyor. Tasmayı aldı valla. Tasmayı aldı götürüyor. Gitsene kedi. Hı. Şurada zombi yok işareti koymuş. Salak mali, mal salak ya. Şimdi şimdi sana koskocaman bir Creeper gelsin de gül. Aa. Dediğim tuttu. <laughs> Dediğim tuttu vallahi billahi. Yine bir şeyler yapıyor ama bilmiyorum. Ama bu işin sonunda kesin bir canavar çıkacak. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Evet tamam. Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun? Bilmiyorum ne yapıyor ki. Ay. Ne yapacaksın? Oha. Piu. Salak ya. Onu niye yapıyor şu an? Onu niye yaptı şimdi? Bu ne? Bu ne reklam? Oo. Kız. Hadi neyse. Üç, bu üçüncü yıldızım. Çiu. Açan. Çiu. Aa. Allah be. Boş ver. O bir köprü. Buna lan. Dog yazıyordu. Dog demek ki köpek varmış. Köpek balığı mı? Köpek balığı ne alaka? Neyse. Ama yetek kalmanın ortasında böyle şeyler de olmaz ya. Tabloyu aldı gidiyor. Merdivende bak koyuyor, bir şeyler yapacak. Demek bir şeyler yapacaksın ha. Seni aptal seni.
Ona lan. Sana demişlerdi, o tabloyu onu yazmışlardı. Bu sefer kalkan var, kesin ölmeyecek. Odun. Hı. Her hayatta kalmadı odun önemlidir. Sana kalkanı fırladı. Ben şimdi ne yapacağım? Burada bir ev var. Oraya sığın hadi. Uy. O ne? Ben şurada creeper'lar yok ya. Creeper'lar yok yapacak. Ben biliyorum kardeşim. O ne dedim ben? Buraya da creeper'lar yok. Creeper'lar giremez. O mis mis tabela yok. Şimdi evet ne oldu? Bismillah. Neyse bu sefer bir şey de madenli. Bunlar ne lan? Salak ya. Maden, maden yapıyor herhalde. E, evet madenmiş. Kılıcını eline al. Yok. Şimdi ne olacak? Ona lan. Oy. Kral geliyor. Sürerek gidiyor. Tamam yediğin yeter. Lan. Bu ne lan? Yok. Yaratık oldu ondan salıntıları gösterdi var ya. Yaratık çıldırdı. Oo bunlardan ne yaptın? Vay baba da diye. Seni sevdim seni lan. Senin altına bir şey mi çıkacak? Allah. Oğlum kocaman köpek balığı var lan orada. Vay. Yine bir şey yapıyor ama ne? Kum. Evet kum herkese lazım. Cam yapacak sonuçta. Bu ne lan? Oo. Oy.
Ne olacak? Göz var burada. Değil mi? O altın hadi yine iyisin lan. Burada bir şey yok. Burada zümrüt. Evet tamam aydınlat. Ona lan. Bu da aldın. Ona lan. T N T atıyor. T N T. O fot. Yemek. Orada yemek varmış yemek. Fot. Bak şurada. Oraya gitmelisin bence. Çünkü karnın aç. Umarım orada bir kapı var. Kapı mı? Kapı, kapı, kapı mı uzun mu belli değil. Oy. İçeri bir sürü şey doluşturmuş ya. Nereden buluyor bu şeyleri ya? Kal toplamış. Acıkmışsın, acıkmış. Bot and fire. Bence yemek yemelisin. Kaldı. Çocuk kaldı bölgede hala bir şey. Bir de hep kal toplamış ha. İşte yemek. Al, ay. Lavın içine düştü. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu eğer beğenmişsiniz ve kanalıma abone olmuşsanız size kalp gönderiyoruz. Evet, iyi seyirler diyorum.